Belki inanmayacaksınız. Bugün sabah kalktığımdan beri bu golü hayal ediyordum. Top da ayağıma gelince gerçekten hani içeri çekip topu oraya vurmak istedim. Hayal ettiğim gibi oldu. Öncelikle onu anlatmak istiyorum. Golden dolayı çok mutluyum. Çok oynamak istiyordum. Bunu basın toplantısında da söyledim. Hazır olduğumu söyledim. Hoca bugün bana şans verdi. Ben de onu utandırmamak adına her şeyimi verdim sahada. Ama benim golümden daha önemli olan bugün takımın galip gelmesi ve bu gruptan ikinci olarak son 16'ya yükselmemiz. Takım arkadaşlarımı kutlamak istiyorum. Ayrıca Çekya takımını da kutlamak istiyorum. 10 kişi kalmalarına rağmen gerçekten çok iyi mücadele ettiler. Çok fizikli bir takım. Taçlarda olsun, kornerlerde olsun bizi bayağı yordular. Takım arkadaşlarımı kutluyorum dediğim gibi. Herkes korakor mücadele etti. Mutluyuz. Güzel uyuyacağız. Sonra da Avusturya'dan rövanş almak için elimizden geleni yapacağız. İyi hazırlanacağız. 2 Temmuz'da Leipzig'te taraftarlarımızın desteğini yine bekliyoruz. Yani şöyle, bizim bir açık bir dosyamız var Avusturya'yla. Ben onu söylemek istiyorum. 6-1 yenilmişliğimiz var. O yüzden rövanş almak için elimizden geleni yapacağız. Yani kim çıksaydı fark etmezdi bizim için. Çünkü artık son 16'dasın. Bütün takımlar iyi. İnşallah Avusturya'yı da böyle ülke olarak bu taraftarlarla birlikte yenip çeyrek finale kalmak istiyoruz. Onun için buradayız. İyi analiz edeceğiz, iyi çalışacağız, iyi hazırlanacağız ve o maçtan galip gelmek için her şeyimizi vereceğiz. Ben televizyondan izlemiştim. O maç sakattım. Hatta ilk 5 dakika iyi oynadığımız bir maçtı. Sonra kendi ceza sahasımızın üstünde kaybettiğimiz bir top var. Şanssız yediğimiz bir gol. Sonra tamamen maç onlara dönmüştü. O hataları yapmayacağız. Bu maçta full konsantre başlamak istiyoruz ve inşallah çeyrek finale kalmak istiyoruz. Teşekkürler.